Merhabalar, hoş geldiniz. Bu falı kim dinliyorsa, bu fal karşınıza çıktıysa bu fal size özeldir diyorum. Size uyan kısımları alın, size uymayanları lütfen evrene gönderin. Videoyu izledikten sonra rica ediyorum kanala abone olup buradaki videoyu beğen, alma verme dengesini sağla. Çünkü burada kanala abone olmadan sonuna kadar izleyen arkadaşlarım için geçerli değil açıkçası. Ben bunu defalarca belirtiyorum siz değerli izleyenlerim. Abone olmadan izleyenler sonuna kadar meraklıkla, hayranlıkla izliyor. Abone olan güzel dostlarım da elinden geldikçe beni destekleyip yanımda oluyor. Onlardan da Allah razı olsun. Diğer arkadaşları da duyarlı olmaya davet ediyorum. Arkadaşlar, alma verme dengesini lütfen koruyalım. Çünkü ben yıldıznamemi açmadan önce okumalarımı yapıp niyetimi edip karşınıza öyle çıkıyorum. Sadece ama sadece abonelerime özel bir bakım olsun bu. Hadi bakalım, şifalanmak isteyen izleyenlerim de varsa bu videodan abone olarak kanalıma devam ederek böyle toteme davet ediyorum. Videoyu izliyoruz, kanalımıza abone oluyoruz ve buradaki alma verme dengesini sağlamış oluyoruz. Hem bana hem sizlere güzel enerjiler diliyorum. Rabbim böyle ne sıkıntılarınız varsa umarım bir an önce üzerinizden kaldırır. Videolarım zamansız zamana kadardır arkadaşlar. Ne zaman dinliyorsanız çıkan isimler, çıkan tarih veya rakamları o güne niyet alaraktan tekrar tekrardan dinleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Şu an beni kim izliyorsa onun niyetine olsun. İlk sayfamız hemen mübarek. Can, sıkıntılı bir gün geçirdiğinizi hissediyorum. Çünkü sıkıntıları bir araya toplamış olduğunuzu görüyorum. Evet, daha önce de bu sıkıntılarla ilgili yara almış olabilirsiniz veya da uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir konuyla alakalı bu sıkıntıya düşmüş de olabilirsiniz. Ama burada biri var. Bu kişi tam arada kalmış siz değerli izleyenlerim. Burada biri var ki bu kişi sizin kalbinizi kırdığını görüyorum. Ve birkaç kişi olup böyle kafa kafaya vermişler. Yıkmaya çalışmışlar sizi. Ama bugünün enerjisi bir sıkıntı var. Ama daha öncesinde yara aldığın, daha önce de darbe, daha önce de sıkıntılar içerisinde olduğunu da görüyorum. Ama sanki bu bir mücadele içerisindeyken bu kişiler kafa kafaya vermişler ve verdikleri halde de şöyle bir şey var. Sizi yıkmaya çalışmışlar ve siz burada Sizin arkanızdan dönen dümen ve halen devam eden dolaplar var. Ve bu konu her neyse o kadar iyi niyetlisin ki iyi niyetinden de fazlasıyla ödün vermenden de kaynaklı olduğunu görüyorum. Çok fazla ödün vermişsin ama bu kişi kimse gerçekten kalbini parçalamış. Ama bu birkaç kişi de kafa kafaya vermişler, seni yıkmaya çalışıyorlar. Şimdi burada ne almamız gerekiyor? Kendimize uyanı almamız gerekiyor. Kendimize uymayanları da evrene göndermemiz gerekiyor. Bu demek değildir ki hiçbir video sizlere uymayacak değildir. Sorduğunuz için anlatıyorum siz değerli izleyenlerim. İşte abla bu fal bana uymadı, diğeri uymadı diyorsunuz ama sizden habersiz dümenler dönüyor ve dönmeye de devam ediyor. Bu dönem gözlerinizi dört açın. Her konuda çok iyi niyetlisin. Belki iş hayatınızda dümen dönüyor, belki akrabalar arası, belki evliliğinizde, belki de çok güvendiğiniz insanlar üzerine bir güven dönüyor ama dikkatli olun. Burada çocukluktan gelen bir enerji var. Bu negatif enerji burada siz değerli izleyenlerim nesilden nesile, atalardan gelen bir blokaj nesilden nesile devam eder. Çocukluğunuzdan gelen bir negatif enerji sizi kitlediğinde ayrıyetten hissediyorum. Çünkü bu dönem bayağı bir vesvese vermiş sana. Burada aile içerisi vesvese, çevrenizle alakalı vesvese ve burada dost bildiklerinizle alakalı birçok konuyla da ilgili sınanmış olduğunu da görüyorum. Ama şöyle bir durum var. Burada çocukluktan gelen bir negatif enerji gerçekten artık siz de bunu son yaşadıklarınız, son travmalar, son olaylarda artık farkına da varmaya başlamışsın. Ve özellikle ben burada bir siz değerli izleyenlerim bir toprakla ateş enerjisini çok net alıyorum. Adında ve soy isminde de olabilir. F, R harfi çok net gözüküyor. Bir de E harfi var. Siz değerli izleyenim biraz kitlenmiş bir enerjidesin. Tam ferahlıyorsun. Tamamen böyle bir boşluğa düştüğünü görüyorum. Tam aydınlanıyorsun. Bir pürüz çıkıyor önüne ve yine dediğim gibi bu çocukluktan gelen sizi kitlemiş bir enerji. Bu da negatif bir enerji. Belki de bebekliğinde çok nazarlı bir çocuktun. Nazarlı doğdun ve bununla alakalı artık yaş aldıkça, böyle bir olgunlaştıkça bunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. Lütfen bu konuyla alakalı sıkıntınız özellikle boğazla alakalı olabilir, karınla alakalı olabilir, iki omuz ortası olabilir. Özellikle böyle sol taraftan yani avuç içlerinden, parmak uçlarından siz değerli izleyenlerim burada bir Farkındaysanız buradaki durum beni çok böyle konuşturmuyor ama zonklayıcı ve ağrılı bir tamamen bunun sinyalleri kişiden kişiye farklı tepki etkiler gösterebilir. Bir nazarda, bir negatif enerjiydi, bir musallatın enerjisi farklı gösterebilir. Kişiden kişiye değişebilir ama dediğim gibi buradaki durumla alakalı üzerinizde bu ağırlığı, bu sizi sıkıntıya sokmalar, kısmetsizlikler hissediyorsanız lütfen kendinizi okuyun ve koruma altına alın. Hatta bir destek de alın. Arkadaşlar bu arada çok soruyorsunuz. Benim böyle hani ben sizlere söylüyorum ışık olarak. Sizler de çevrenize, size yakın insanlar tarafından bu okumaları gerçekleştirebilirsiniz. Kendiniz de gerçekleştirebilirsiniz. Hani ben birinize yardım edebilirim, ikinize ama yani eğer çoğunlukta kendinizi böyle hissediyorsanız yorumlara yazın. Bunun için ayrıca bir bakım ve video hazırlayayım. Çok fazla zorlanmış bir enerji, negatif enerjinin tamamen üzerindeki kaynaklı böyle yaklaşık burada siz değerli izleyenlerim 15-16 gün öncesi, 15-16 ay öncesi olabilir ya da 2015-2016 ile bağlantılı ya da 5 ile 6 rakamlara bir bakın. Nasibinizde güzel paralar var, nasibinizde güzel haberler var. Gayipten haber değiliz, anlık enerjisi yapıyoruz. Burada siz umudunuzu kaybetmiş, artık tükenmiş üzeresiniz ve bir karamsarlık enerjisi içerisindesin. Ama burada bir çok güzel bir deniz var. Denizin yansıması demek arkadaşlar para, nasip, kısmet, şans ve tamamen burada siz değerli izleyenlerim sizin üzerinizdeki negatif enerji önünüzü kesiyordu. Ama şimdi artık bir nebze olsun tedbirini aldığında, şifalanmaya başladığında bu denizin de yıldıznamemizde yansıması artık bereketlenme sürecine geçeceksiniz Rabbimin izniyle inşallah. Çünkü buradaki para da sizin kısmetiniz, beklediğiniz haberler ve buradaki dua ettiğiniz konular sizin nasibiniz. Evet, siz değerli izleyenlerim, biraz böyle tartışmalı bir süreçten geçebilirsiniz. Biraz da böyle canınız sıkılabilir. Bunları çok fazla önemsemeyin. Çok fazla böyle taktığınızı uykusuz gece olarak size yansıdığını görüyorum siz değerli izleyenlerim. Size bir yardım gelecek ama bu yardım çok güçlü bir yardım. İlahi adalet, ilahiden gelecek bir yardım. Ama sizi yıkamayacaklar. Siz var ya tez zamanda herkesin foyasını ortaya çıkartacaksınız. Bu yardımdan sonrası herkesin foyasını ortaya çıkartacaksınız. Avucunuzun ortasına çok güzel bir fırsat gelecek. Sağınız solunuz özellikle açılacak. Özellikle detay vermek gerekirse 25'inden sonra bir mahkeme var, sonuçlanmasını istiyorsunuz, bir iş haberi var. Ama burada ben bir arkadaşlar 17 vade görüyorum. 17 gün 17 saat sonra olabilir. Lütfen motivasyonunu yükselt. Hayal ettiğin, dua ettiğin burada yavaştan yavaştan ilerlese de buradaki evreler, aşamalar, o sıkıntılar, o tamamen sorunları artık geride bırakacaksın. Çünkü neden biliyor musunuz? Falın başında da demiştim. Çünkü bir enerji bu nazarındır, negatifindir ya da böyle atalarından gelen bir enerjidir bilirsiniz. Belki böyle bir doktora gidiyorsunuzdur. Ailede böyle hani bir sıkıntı var mı diye soruluyor ya. Bu enerjileri de böyle düşünün arkadaşlar. Bunun önünde kesin o sebebinizi bulun ve onun önünden şifalanmaya başlayın. Ama dediğim gibi burada bir güzel bir süreç ve çözülmeler başlayacak. Sadece böyle nefes alın ve hayal ettiğiniz hayalleriniz burada yavaş yavaş ilerlese de artık bu sıkıntılı süreçler artık olumlu bir sürece gireceksiniz değerli izleyenlerim. Ailenizle beraber yüzünüzü güldürecek iyileşmeler söz konusu olacak. Siz değerli izleyenlerim, bir işi ele alacaksınız. Bu iş çok önemli bir iş ve bu işi ele aldığınızda başarıyla tamamlayacaksınız. Çok güzel bir iş kapınız var. C harfi, H harfi, T harfi, L harfi, A harfi, N harfi siz değerli izleyenlerim. Bir de L harfi var. İsminde, soy isminde olabilir. Burada çok güzel bir iş görüşmesi ya da bir işi ele alacaksınız. Bu işte başarıyla güzel bir sonuçlanacak Rabbimin izniyle inşallah. Evet, burada şimdi aklınızdaki kişiyi sorduysak özellikle aklınızdaki kişiyle de alakalı burada buna niyet aldıysanız siz değerli izleyenlerim, artık böyle duru göre enerjimle hissettiklerimi söylüyorum. Yeter ki videoyu sonuna kadar izleyin. Hepinize böyle uyan bir mesaj var. Niyetinizi tutun arkadaşlar. Şimdi burada baktığımda arkadaşlar aslında şu an dua etme isteği verilmiş. Kalbine bir dua etme isteği geliyor ama yine bir vesvese, bir karamsarlık var. Aslında kabulünü de onunla beraber verecek Rabbimdir. Siz bir kaygıya, endişeye gireceksiniz. Tamamen bir vazgeçiyorsunuz. Vazgeçme, kaygı taşımaktan lütfen vazgeç. Dua kaderi değiştirir, kazayı, belayı def eder. Ve özellikle kapalı bir kapını da bu duanla beraber açacaksın. Sadece burada kaygınla beraber vesveseye kapılıp biraz böyle vazgeçiyorsun. Sakın vazgeçme. Çünkü burada kapalı bir kapın var. O kapıyı da duan açacak siz değerli izleyenlerim. O kadar yürekten ediyorsunuz ki geceleri çok ağladığını görüyorum ve dua kaderinizi değiştirecek, belayı da önleyecek. Rabbim hakkınızda hayırlısını versin siz değerli izleyenlerim. Hoşça kalın.